Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz bambu desenli dijital hassas mutfak terazisi, 60 lira. 18 parça desenli porselen yemek takımı, 685 lira. Pamuklu ve çift kişilik nevresim seti, 180 lira fiyatı. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Ayağı sıcak tutan kışlık panduf, 36 ile 42 numara aralığında bulunmakta, 95 lira. 28 parça kahvaltı takımı, toplam 1499 lira. Çöp kovası, 30 litre kapasiteli, 180 lira fiyatı. Zebra perde, 120'ye 200 santim ölçülerinde, 199 lira. Şafır çift katlı çelik termos, 2 litre kapasiteli, 260 lira. Yuvarlak ekmek sepeti, 25 lira. 32 parça 6 kişilik kahvaltı servis takımı, toplam 1199 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Ahşap çiçeklik, 160 lira. Çift kişilik yorgan, 400 lira fiyatı. Arzum tost makinesi, 2 yıl garantili, 600 lira. Altılı yastık seti, toplam 240 lira. Döküm yuvarlak tencere, 24 santim boyutunda, 360 lira. Dekoratif üçlü hasır saksı sepet seti, toplam 120 lira. İkili metal ayaklı abajur, 160 lira. 7 parça tencere seti, toplam 750 lira fiyatı. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. 12 parça bambu tabaklı Türk kahvesi takımı, toplam 130 lira. 2 bölmeli kirli çamaşır sepeti, 240 lira. Peçetelik, 20 lira fiyatı. 3 adet kaktüs ve sukulent seti, toplam 40 lira. Dörtlü mermer desenli banyo seti, toplam 120 lira fiyatı. Kumtel yağsız fritöz, 3 yıl garantili, 1800 lira. Ahşap masa lambası, 90 lira fiyatı. Yüksek bel eşofman altı, XL'ye kadar beden bulunmakta, 50 lira. Sufle ve fırın kabı, 12 santim boyutunda, tanesi 15 lira. Üçgen çukur tabak, 19 santim boyutunda, tanesi 12 lira. Lava metal döküm yuvarlak tencere, 24 santim boyutunda, 399 lira. Altılı saklama kabı seti, toplam 40 lira. Düz pamuklu ikili yastık kılıfı, 60 lira fiyatı. Xiaomi Redmi 10 cep telefonu, 4499 lira fiyatı.
Emsan tuzluk ve biberlik, 50 lira. Pamuklu nevresim takımı, 165 lira. Kristal taşlı yedili standlı baharat takımı, 280 lira. Standlı cam baharat seti, toplam 240 lira. 2 bardak ile birlikte gelen karaf, toplam 40 lira. Torbalı pazar arabası, 180 lira. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, 85 lira. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde 1 adet yonca, 1 adet baton ve 1 adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam 219 lira. Karaca markasına ait 6 parça bıçak seti, 240 lira. Arzum dikey elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 399 lira fiyatı. Düzenleyici pasta standı, 99 lira fiyatı. 7 parça tencere seti, 600 lira fiyatı. Vileda sıkma aparatlı, 30 lira. Üçlü pencereli baza düzenleyici hurç seti, toplam 80 lira. Mikrofiber bez, 12 tanesi toplam 40 lira. Altılı tatlı dondurma kasesi seti, 35 lira. Doğal ahşap modern anahtar askılı, 60 lira. Bambu çift hazneli çamaşır sepeti, 250 lira fiyatı. Emaye demlik, 2.4 litre kapasiteli, 80 lira fiyatı. Kiler dolabı, sizler için tek tek ölçüleri yazdım, 899 lira. Tatlı kurabiyelik, 45 lira. Sunum tabağı, 27 santim boyutunda, 12 lira. Ahşap desenli ve çizgili, 5'li banyo seti, toplam 140 lira. Philips buharlı ütü, 2 yıl garantili, 460 lira. 2 katlı büyük metal patates ve soğan kovası, 140 lira. 24'lü kare erzak saklama kabı seti, toplam 130 lira. 4 parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam 55 lira. Altılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam 45 lira. İkili kesme tahtası, toplam 70 lira. Ortopedik yaylı yatak, 90 x 190 santim ölçülerinde, 380 lira. Kartopu zambak el örgü ipi, tanesi 13 lira. Çift taraflı tombik tencere, 26 santim boyutunda, 80 lira. Yuvarlak puf koltuk, 70 lira fiyatı. Üçlü servis tabağı seti, toplam 9 lira, JPG. Cam salata kasesi, tanesi 11 lira. Tava ve sahan seti, ikisi bir arada toplam 70 lira. Pasta ve kek fanusu, tanesi 25 lira. 26 parça 6 kişilik kare kahvaltı takımı, toplam 260 lira.
Lav 8'li saklama kabı takımı, toplam 35 lira. Beyaz mermer desenli üçlü zigon sehpa takımı, 160 lira. 6 parça granit sahan seti, 160 lira fiyatı. 5 parça servis seti, toplam 29 lira. Kumtel 2 gözlü elektrikli ocak, 2 yıl garantili, 210 lira. Mini saksıda sukulent, 11 lira. Açelya saksı çiçeği, 24 lira. Yüz epilasyon aleti, 40 lira fiyatı. Çift taraflı ve baskılı ikili kırlent kılıfı, 25 lira. Çelik üçlü saklama kabı seti, toplam 35 lira. Çift renkli kase, tanesi 12 lira. Metal duvar rafı, 25 lira. Üçlü servis sunum seti, toplam 20 lira. Çerçeve görünümlü 12 parça MDF tablo seti, toplam 30 lira. Çamaşır makinesi üstü düzenleyici banyo dolabı, 110 lira. Teflonlu ve delikli pizza tavası, 26 santim boyutunda, 20 lira. Dörtlü baget ekmek kalıbı, 40 lira. LED aydınlatmalı papatya çiçekli lamba, 45 lira. Çamaşır makinesi üstü banyo dolabı, 220 lira. Masaüstü düzenleyici organizer, 25 lira. 5 parça pasta servis sunum seti, içerisinde 1 adet çift katlı kurabiyelik, 3 adet kayık sunum tabağı ve 1 adet ayaklı servis standı bulunmakta, toplam 70 lira. Kablosuz Bluetooth kulaklık, 85 lira. Ahşap kulplu metal tepsi, 51 santim boyutunda, 24 lira. Ahşap standlı gece lambası, 40 lira. Özel yaprak tasarımlı 8 fotoğraflı tablo, 35 lira fiyatı. Gümüş bileklik, 17 lira. Altılı servis sunum tabağı, toplam 30 lira. Ahşap masa üstü kalemlik organizer, 15 lira. Bakliyat kovası, 20 lira fiyatı. Cam sürahi, tanesi 11 lira. Raflı bezdolap, içerisinde 11 adet raf bulunmakta, 80 lira fiyatı. Hazneli rende tanesi, 12 lira. Avokado peluş yastık, 23,5 lira. 15'li gül şekilli silikon kek kalıbı, 15 lira. 2 katlı tabaklık ve bulaşıklık, 15 lira. Örme masa örtüsü, 15 lira fiyatı. Deterjan hazneli sünger fırça, 14 lira. Metal çay saklama kutusu, 10 lira fiyatı. Granit ve döküm rüzgar gülü kek kalıbı, 40 lira fiyatı. 15 cepli dolap içi çamaşır organizer, 15 lira.
Duvara monteli katlanabilir mutfak masası, arkadaşlar dar alanları kullanışlı bir hale getiren bir ürün, 50 lira. Bambu altılı çerezlik kase takımı, toplam 20 lira. Üçlü kek kalıbı, içerisinde bir adet kalp, bir adet kare ve bir adet yuvarlak kek kalıbı bulunmakta, toplam 90 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.